on iki bin E K P S S alımı yapılmalı. Kota yüzde altıya çıkarılmalı. Çünkü verilen iki bin üç yüz yirmi üç sayısı yetersizdir. Kota yüzde altıya çıkarılmalı. Çünkü yüzde üç Türkiye'deki engellileri yeteri kadar karşılamıyor. Kamuya daha fazla engelli birey alınmalı. Çünkü özel sektörde engellilere anlayış yok. Baskıcı bir tutum var. Engelliler atanamıyor. En kısa zamanda olmalı. Şimdi de depremzede olduk. E K P S S'de özellikle kura üzerine de çok alım yapılmalı. Bize balık vermeyi kessinler. Bizlere balık tutmayı öğretsinler. Hayat çok zor. Memur olmak istiyoruz. Çok bir şey istemiyoruz. Sadece kendi hayatımızı kurmak istiyoruz. Bu iyilik değil, geç kalınmış hakkımız. Engelli diyetisyenler, üzülmeyin. Ve beş bin engelli öğretmeni alınmalı. Biz engellere rağmen okuduk. Mağdur edilmemeliyiz. Hakkımız olanı versinler. on iki bin alım için gün sayıyoruz. Nisan ayında olmasını temenni ediyoruz. Her yıl engelli sayısı artmasına rağmen alım sayısı da artmalı.